Selamlar herkese, hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Türkiye'de yatırım tavsiyesini sadece portföy yönetim şirketleri ve aracı kurumlar verebilir. Lütfen bunun bilincinde olarak videoyu izlemeye devam edin. Bir de ek olarak videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Umarım içerikler faydalı oluyordur sizin için. Şimdi bugün bir narratif üzerine konuşmak istiyorum. O da BİMAŞ üzerine olacak. BİMAŞ'ın hem Midas'ın yaptığı habere göre hem de temel ve teknik açıdan durumlarına değineceğim. Temel analiz biraz daha arka planda kalacak ama teknikte güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Şimdi Midas'ın yaptığı haber şu şekilde: Kanada'dan teklif gelirse değerlendiririz. Arkadaşlar bu Kanada olayını çok kısa bahsedeyim sizlere. Kanada devleti bizim bu BİM, Şok, A yüz bir gibi marketler orada da var. Ancak e, tabii ki de bu Türk şirketleri adıyla yok. E, onların da e, kendi adına gerek Walmart gibi gerekse birçok e, oluşumları var, marketleri var. Ve orada birebir serbest piyasa olduğu için devlet diyor ki burada bir e, serbest piyasadan ziyade artık bir tekelleşme söz konusu. Biz bu pazarı daha da e, açmak için yabancı sermayeye teşvik vereceğiz diyor. Burada yapılan haber kısaca o. Kanada'dan teklif gelirse değerlendiririz gibi bir açıklama oluyor BİM'den de. E, çok kısa haberin detaylarına değinelim. BİM'in C E O'su Haluk Dortoğlu, şirketin Kanada'nın süpermarket sektörüne rekabeti arttırmak için aralarında BİM'in de olduğu zincir marketleri takibe aldığına yönelik dış basına çıkan haberlere cevap verdi. Haberin devamında şu şekilde, burada özellikle discount sektöründe faaliyet gösterenler zikredilmiş, Türkiye'den BİM zikredilmiş. Ama bize doğrudan resmi şekilde ulaşmış bir davet yok. Anladığımız kadarıyla bu konu Kanada'nın hükümet birimleri içerisinde değerlendirmenin başına sızmış hali diye bir haber yer alıyor. Söz konusu haber A B D merkezi The Wall Street Journal'da da yer almış ve Kanada hükümetinin Türkiye'den BİM'in de aralarında olduğu dünyadaki market zincirlerini radar aldığı ifade edilmişti. Şimdi arkadaşlar tabii ki de bu şekilde medyaya sunan haberler oldukça hem ülkemiz açısından hem de gerekse serbest piyasanın dinamiklerinin işlemesi, iş, işlemesi açısından gayet güzel gelişmeler. E, çünkü özellikle Kanada devletinde de bu şekilde bir e, monopolistik, yani monopol bir ortamda faaliyet gösteren sektörlere el atması da ayrıca bizim bu serbest piyasanın e, dinamiklerini ortadan kaldırıyor. Bu da oldukça yani rekabet avantajını arttırıyor. Buradan e, ortadan kaldırıyor derken demek istediğim şey oydu. Bunlar gayet güzel gelişmeler. E, BİMAŞ'ın Türkiye'deki durumu da şu şekilde. Yani Hep söyle, hep söyledim, eğer eski videoları izlerseniz, yani enflasyon olan ortamda belli başlı sektörler daima öne çıkar. Nedir bunlar? Mesela telekom sektörü öne çıkar. Gıda, perakende sektörü öne çıkar. Neden bunlar öne çıkar? Çünkü iktisat biliminde fiyat esnekliği diye bir kavram var. Yani talebin fiyat esnekliği. Şöyle düşünün, yani evet tereyağı pahalanmış olabilir enflasyon olan ortamda ama siz yemek yapmak için bunu bir şekilde tüketmek zorundasınız. Buna ikame olarak ne var? Örnek veriyorum, tereyağı yerine margarin var. Siz mutlaka ama mutlaka alım gücünüz tereyağı almaktan öteye geçemediyse siz margarin tercih edersiniz. Yani onu tüketmeden yapamazsınız. Bu da haliyle enflasyon olan ortam hem gıda sektöründe hem de telekom sektöründe bizim üretim ve tüketim dengemizi bir şekilde arttırıp azaltabiliyoruz. Ancak ne yapabiliyoruz? Asla vazgeçemiyoruz. Burada mesele o. Zaten bu yüzden de bakın bu e, T L bazındaki günlük grafik. Yani rally'nin başına gittiğimizde, iki bin yirmi bir yılındaki rally'nin başına gittiğimizde inanılmaz bir getiriler görüyoruz BİMAŞ'ta. Bu getirinin asıl sebebi enflasyon arkadaşlar. Ve üstelik BİMAŞ'ın da şöyle bir özelliği var. E, Migros gibi stok devir hızı, stok devir hızı oldukça yüksek bir şirket. Yani otuz ve otuz beş gün arası değişiyor bir ürünün tekrardan tedariğe girme hızı. Şimdi bakın T L bazlı grafikte şöyle bir oluşum var. Bakın yirmi üç Haziran iki bin yirmi üçten bu yana yükselen bir trend içindeyiz biz. Ve bu yükselen trendin içine bir aşağı bir yukarı zikzaklar çizmeye devam ediyoruz. Şimdi bizim son geldiğimiz bölge, bakın şuradan biraz daha yakınlaştıracak olursam, biz üç yüz altmış dört buçuk seviyesine kadar görüp tekrar yatay trende oturmadan yukarı yönlü bir tepki almışız. Bu tepkinin oluşumu olası bir kısa vadeli rallide bizim ilk gideceğimiz nokta, bakın yüzde yirmi beş potansiyel barındıran dört yüz kırk sekiz T L seviyeleri. Bu dört yüz kırk sekiz T L seviyesi neden önemli? Çünkü arkadaşlar yine aynı şekilde, e, yükselen trendin üst kanalı dediğimiz, yani o da yaklaşık olarak on iki Ekim iki bin yirmi üçten bu yana başlayıp daha sonra, e, dokuz Şubat'ta alınan tepkiyle tekrar bir aşağı yönlü, daha sonra tekrardan kanalın içinde zikzaklar çizerek bizim yukarı yönlü olarak gideceğimiz bölge olarak dört yüz elli T L seviyelerini düşünüyorum. Peki olası bir durumda, yani bu alt bandın kırılması durumunda biz bir haftalık kapanış gerçekleştirdik. Bizim ilk karşımıza çıkan destek noktası neresi olacaktır? Arkadaşlar ilk olarak eğer elinizde varsa tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil, teknik analizin öngör-, öngörmesi sonucu ben eklenebilecek bölgenin üç yüz yirmi dokuz T L seviyesi olduğunu düşünüyorum.
Bu da yaklaşık olarak BİMAŞ'ta yüzde dokuz buçukluk bir geri çekilmeye tekabül ediyor. Bakın bu gördüğünüz kırmızı e, bantlarsa, kırmızı çizgilerse benim çok daha önce belirlediğim destek seviyeleriydi BİMAŞ'ta. Tabii ki de artık bu seviyeleri konuşmak biraz güç. Yani ülkede çok inanılmaz anormal durumlar olması gerek. Bu da yaklaşık olarak yani bu seviyelerin gelmesi için yüzde otuz yedi buçukluk bir düşüşe tekabül etmesi gerekiyor ki iki yüz otuz liradan BİMAŞ'ta artık ucuz değil, kelepir BİMAŞ'tır diyebiliriz. Şimdi dolar bazlı grafiğinde ise T L bazlı grafikten daha ilginç bir görünüm var. Şimdi şöyle bir şey, bakın haftalık grafikte yani iki bin on dört yılına gittiğimizde, iki bin on üç yılına gittiğimizde bizim iki bin yirmi dörtteki rally'den destek aldığımız bölge tam olarak iki bin on üçün tepesine denk geliyor. Bakın görüyor musunuz? Teknik ne kadar güzel çalışmış burada. Yani daha üstüne çıkamamış, atamamış çünkü hem nefesi kesilmiş diyelim artık BİMAŞ'ın, hem de rally'nin sonuna gelinmiş. Buranın üzerinde olan bir kapanış, on üç doların üzerindeki bir kapanış bizi çok daha fazla, çok daha farklı bir bölgedeki dolar bazlı rallilere götürecektir. Peki dolar bazlı grafikte durum ne? Yani biz nasıl pozisyon almalıyız? O tarafla ilgili konuşacak olursak da arkadaşlar haftalıkta bakın dört kere denenmiş, ancak en son iki Ocak'ta tepki alınıp yukarı yönlü bir yükseliş seyredilmiş. Burada şu anda on bir buçuk seviyelerinden işlem gören BİMAŞ'ta dolar bazlı grafikte geri çekilmede yüzde on beşlik bir maksimum gördüğüm öngörü, yani yüzde on beşe kadar bir düşüş görebiliriz. Daha yüksek bir düşüş beklemiyorum çünkü e, kurda çok ciddi bir hareket olması gerek ki bu faiz artışlarına da kurun tepkisi kalmayacağını düşünüyorum. Kur tabii ki de artacaktır ama e, daima mevcut enflasyonun daha altında artacaktır en azından, onu söyleyebilirim. Elimdeki veriler bana bunu gösteriyor. Peki dokuz yetmiş dördün e, dedik ki kur çok hızlandı. BİMAŞ'ta nasıl rol almamız gerek? dokuz yetmiş beşten ilk alımımızı yaptığımızı düşünelim. Daha sonra bizim ikinci alım noktamızsa yedi doksan altı seviyeleridir. Yani sekiz dolar ikinci olarak eklemek istediğimizde gayet uygun bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. E, genel olarak teknikte de durumlar bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım hem gıda hakkında hem BİMAŞ hakkında genel görünümü sizlere aktarabilmişimdir. Video faydalı olduysa eğer kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.